Ben de.
Girme tamam mı?
Aa, girdi girdi.
Girme. Girdi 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 girdi.
Bir şeyler oldu orada abi.
Oh. Adamı fakelemişim.
Ben de.
Bekliyorum.
Mal oldular abi.
Sen de.
Bana vurdu adam.
Hadi be. Oy. Flip mi? Oh yeah. O. Orta atacaktım. Baktım çok geridesin. Dedim ben vurayım bari.
Bunlar birbirleriyle oynayamıyorlar.
Evet.
Ben de bu arada.
Ben de. Fake atayım mı? Dümdüz kal. Fake atacağım.
Abi çok geç söyledin onu, döndüm virajı alamadım yani.
<laughs> Senin baktım.
Çıkmıştım anasını satayım.
En son baktım kalemiz.
Niye? Buna ne gerek var? Ha, bunun olayı ne mesela? Ne işe yarıyor bu?
Gelen topa direkt vuruyorsun, karşı kaleye gol.
Tek atacağım abi.
Free gol. Free gol. Tamam. At.
Allah'tan adam atamadı. Sen niye kalede değildin?
Busta gittiği için. Sen de devam et. Boost'u da aldın. Helal. elliyi de aldın. Devam.
Ha, itme lan beni.
Hemen nasıl geliyor bak aç köpek. Sen nereden çıktın be adam? Çok güzel. Ben alayım agalar. Lazım oluyor.
Garip garip şeyler oluyor.
Lan kalk yerine yat lan ey. Bunun da boost'u yok. Vurdun. Ah be. Gittim ben geri.
Ne yaptım anasını avradını.
Az daha az daha. Gol olur Neco. Dokunmazsan gol olur Neco. <laughs> Gol at diye mi de? Helal.
Adam oynuyor ya.
Maskar mı geldi? Sen de Eren abi.
Aha, aldım aldım. Aa.
Sen de.
Dokundum mu? Dokundum ama çok kötü dokundum.
Vurdun. Bir daha vurdun. Helal.
Zınk zınk. Bir sağ bir sol.
Oğlum <laughs> Neco taşıyor.
Eee.
Neco sendeki G T R para ediyor bu arada. Şu an oyunda bulunmadığı için.
Kutudan mı çıkıyor bu?
Yok işte önceden D L C olarak gelmişti bu.
Oyunda satışı yok.
Sonra oyunun lisans anlaşması bitti. Kaldırıldı oyundan. Şimdi herkes G T R arıyor. Para veriyorlar yani hesabı olan G T R.
Bende bayağı bir şeyler var ya bu arada.
Ben Neco'nun hesabı soyacağım ya Tahsin.
Soy abi soy. Güzel para çıkar.
Rocket League'in bazı itemleri çok para ediyor diye biliyorum zaten.
Evet. Özellikle şeyler Neco. Titanium White'lar falan var.
Renkleri menkleri var değil mi onların, garip garip.
Bir tane boost var.
Hı hı. Bak Neco şimdi yapıyoruz taktiği, tamam mı? Bak gidiyorum ben. Fake atıyorum. Dümdüz gelen topun dibine vuruyorsun. Karşı kaleye gol. Okey.
Tamam.
Evet. Ge- geliştirilebilir. Daha iyi olabilir.
Ya dibine vuramadım, adam havadan attı.
Aha. Güzel. Ben de şöyle vurayım.
Eyvah yedik.
Bir power shot. Ama yarabbim Neco.
Sana bir şey diyeyim mi? Duvardan çarpsa du duvardan çarpsa var ya Erol abi.
Ulan dönse tamamlayacaksın ha, biliyor musun?
Geliyorum yani ona.
Diyorum ya dönse tamamlayacaksın diye.
Top kaldı ortada.
Oo, yetmedi. Teksin. Teksin. Helal. Vur.
Böyle de çalmazsın ya.
Vur.
Böyle de he.
Kardeşim ça- Aa, ayıp ediyorsun.
Tak tak, ikisi de gitti. Yatın oğlum aşağı. Bu nasıl Diamond Hero ya?
Direkt.
Bunların hepsi kör topal ha. Ben anlamadım ki ya.
Yok lan şu an Pilates. Şöyle bir vurayım bakayım ne yapacak. Neco sen de takip et.
Ne yaptığımı bir ben bir de Allah biliyor. <laughs> Kale boş. Çok güzel gol be. Oynuyor ya bu adam bu oyunu.
Lan yok, çok relax oynuyorum şu anda.
Sen de.
Bıraktım önüne. Ay o kötü oldu. Boost'um yok.
Gol olmaz o.
Yok, oradaki boost'u da çalacak. Güzel.
Vurabilir misin ileri?
Yardıma geldim. Vurdum. Lan attık. <coughs> Neco avını bekliyor.
Sana attım.
Güzel pas. Güzel pas.
Görüyor musun ya? Biz bu oyunu bitirmişiz abi. Aslında gol atmaya çalışacaktım da <laughs> araba kalkmayınca pas oldu.
Yok yok, güzel pas, güzel pas. Daha iyisi olamaz.
Aman tanrım.
Aa ne oldu lan, adam çıktı.
Maçtan ayrıldı.
Az daha atıyordu. Vurdun ona. Helal. Gol patlaması bile var ya adamın. Tahsin.
Benim ağzım kokuyor ya. O da kalktı.
Oy Lambo geldi. Neco görmen lazım Lambo'yu.
Kalktı mı o da?
Kapanlar kaptı tabi.
Ne oluyor lan?
Gol attım.
Ay, bugün de yalanlardayız ha.
Ne? Adam topa vurmak için beni sakatladı be.
Ah!
Bak asıl bu yalan bak. Asıl asıl yalan bu.
üç saat en sevdiğim.
Neco sendeyiz. Helal. Yine sendeyiz. Orta geliyor Neco. Boş kale. <clears throat> Lan onu bırak lan, onu bırak oğlum, ben geliyorum lan.
<laughs>
Bana da bu bırakmıyor ya psikopat herif.
Ay.
<clears throat> Orada ne, ne yapıyorsun orada? Ne yap?
Sana pasa geçtim, gitti gol attın.
Al topu, devam et.
Ne oldu lan?
Adam da sen de geldi lan ne? <laughs> Sen de. Geliyor adam. Vuramadı.
Sen de abi.
Neredesin? Yaz şunu. Yaz.
Nasıl yazayım onu?
Abi <laughs> pozisyonun çok... Aha.
Çok kötüydü pozisyonum.
Güzel pas.
Al.
Oo. Al. Vur.
Vurma lan ona, yeteneksiz. Aa ne yaptım? Ne yaptım?
Ay.
Ne yaptım? Ne yaptım?
Flick mi attın?
Hayır.
Ay. Erken zıplamışsın. Aha. Ne camı ha? O topa vurman lazım çocuk adam.
Çocuk iyi çıkardı ha.
Güzel çıkarttı bu arada harbiden.
Olsun. Güzel attı.
Ne? No I lost. Goodbye to Diamond.
Zaten kaybediyordun kanka.
Pasa bak pasa ama yok. Necati Bey ortalarda yok. Açmıyorum lan pas. Bırak lan. Bırak lan.